Gelin size arkadaşlarınızla girdiğiniz her iddiayı kazandırabilecek süper bir yöntem göstereyim. Elinize elli ikilik bir iskambil kağıdı alıyorsunuz. Hepsi olabilir. Örneğin bunlar da olabilir. Şimdi yapmanız gereken tek şey şu. En alttaki kartı ezberliyorsunuz ve daha sonrasında arkadaşınıza bir tane kart seçtiriyorsunuz. Örneğin bu kartı seçti. Kartına bak diyorsunuz. Sizler de karta bakıyorsunuz. Şu anda ben bilmiyorum. Ve sonrasında desteği bir kere kestirip onun üstüne kartı koyduruyorsunuz. Yani kartı destenin arasına koyuyorsunuz. Ama sizin koyduğunuz yer kupa onun altı. Yani en alttaki kartın altına koyuyorsunuz. Bu sayede seyircinin seçtiği kartı kolay bir şekilde bulabileceksiniz. Tek tek kartları açıyorsunuz, numara yapıyorsunuz. Aa o mudur bu mudur, yok bu da değildir, bence o da değildir falan filan diye. Hatta öyle bir numara yapıyorsunuz ki kupa onu gördükten sonra bile, mesela biz göremedik şu anda ama kupa onu gördük. Maç ağası seçmiş seyircimiz. Biz bir iki kart daha devam ediyoruz. Ve sonrasında diyoruz ki şimdiki ters çevireceğim kart senin kartın. Sizinle her türlü iddiasına girecektir. Çünkü maça ası burada gördü. Ama siz her türlü iddiaya girdikten sonra elinizdeki kartı değil maça ası ters çeviriyorsunuz ve iddiayı kazanıyorsunuz.